Buranın kar kalitesi oldukça iyi. Üstelik 3 tane pistiyle beraber zengin bir seçenek sunuyor bizlere. Yeni açılan tesisten de memnunuz. Kayak odasına girdim bugün. Oldukça güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Uzun süredir buraya geliyoruz zaten her sene. Çok daha böyle özenli ve temiz görünüyor açıkçası. Biz onu çok beğendik. Burayı çok seviyoruz zaten. Denizlimizin bir incisi. Hiç kaybolmasın, daha çok zenginleşsin, artsın. Burası hiç bitmesin.
11 yıldır snowboard yapıyorum. Denizli Kayak Merkezi'ne gelmeyi çok seviyorum. Kez harika. Güzel bir kar yağışı oldu hafta sonu. Bütün pistler çok güzel ezilmiş. Hepsinde keyifle kayıyoruz. Tesislerin durumu gayet güzel. Yani telesiyeciler bakımlı, yeni. Pistler çok güzel ezilmiş. Her sabah eziliyor anladığım kadarıyla. Sosyal tesis kısmı da gayet güzel. Hani yiyecek, içecek, kiralama, her türlü imkanı bulabiliyor buraya gelenler. Gerçekten Türkiye'nin neredeyse her tesisinde kaydım. Sayılı tesislerden gelmeyen insanların kesinlikle buraya gelip görmesi lazım. Fiyatlar çoğu tesise göre makul. Kar kalitesi dediğim gibi çok güzel, atmosferi çok güzel. Herkesi bekleriz Denizli'ye.